Bir zamanlar küçük bir köyde yaşamını sürdüren İbrahim adında yaşlı bir adam vardı. Herkes onu Allah'a olan derin bağlılığı ve sabrı ile tanırdı. İbrahim günde 5 vakit namazını aksatmaz, her fırsatta Allah'a şükreder, komşularına yardımlarını esirgemezdi. Fakat İbrahim'in bir sıkıntısı vardı. O uzun yıllardır çocuğu olmamıştı. Bir gün köydeki başka bir adam İbrahim'e yaklaşarak "Ey İbrahim, senin yaşın ilerledi, hala bir çocuğun yok. Allah'tan ne bekliyorsun? Belki de duanı kabul etmez," diyerek alay etti. İbrahim bu sözlere üzülmedi ve sadece gülümsedi. Ardından "Benim sabrım Allah'ın planı neyi gerektiriyorsa ona boyun eğmekle sınırlıdır. Dua etmek Allah'ın rahmetine sığınmaktır. Sabır ise onun takdirine rıza göstermektir," dedi. İbrahim günler geçtikçe sabrını ve duasını sürdürdü. Yıllar sonra bir mucize oldu. İbrahim'in eşi hamile kaldı ve köyde büyük bir sevinç yaşandı. Çift sağlıklı bir oğul sahibi oldular. İbrahim, Allah'ın takdirine olan inancını ve sabrını asla kaybetmediği için sonunda dileği gerçek oldu. O, Allah'ın zamanının kulun zamanından çok daha hayırlı olduğunu kabul etmişti. Bakara Suresi 153. Ayet. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Selam ve dua ile.